Bu dini çok yanlış okuma süreci başladı son altmış yıldır. Bir ideoloji çıktı ortaya ve İslam dinini çok başka türlü okumaya başladı. Ve bugün savaşanlar o İslam dinini sonradan uydurup okuyanlar. Bunu şöyle benzetebilirim. Bir tane bilim adamı, arkeolog bir mezar açıyor. Mezarın üstünde de bir desen görüyor, şekiller görüyor yani böyle birkaç çizgi mizgi desen gibi. Çiçek ama alfabe mi gibi ama harf gibi ama falan anlayamıyor. Öyle bir şey görüyor. Uğraşıyor ve sonunda iddia ediyor ki bilim adamı, burada çıkan şekiller diyor aslında bizim bilmediğimiz bir dildir diyor. Ve o dili icat ediyor kendi kendine. Ya orada bir desen var.
Hı hı.
Ama o ona bir dil diyor. Bizim bilmediğimiz bir dil diyor. Bu şu harftir diyor, şu çizgi. Şu şudur falan diyor falan, böyle bir şeylere benzetiyor. İşte çiçek gibi sonu bir şeye benzetiyor falan. Ve bunu iddia ediyor ve ortaya koyuyor bunu. Yani bir nevi bir şey dil icat ediyor. Olmayan harfler getirip koyuyor. Benim de iddiam budur. Ve birçok filozofun da iddiası budur. Din bilginin de iddiası budur. Hala böyle din bilginleri var. elli yıldır, altmış yıldır İslam dini olmayan harflerle yeniden yorumlanmıştır. Ya olmayan harfler, dinde ve Kur'an'da olmayan şekilde bakılmış. Ha bu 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 diye yeniden yorumlanmıştır ve bu ideolojik İslam ortaya çıkmıştır. Bu ideolojik El-Kaide örgütleri ortaya çıkmıştır. Çünkü olmayan harflerle baktılar. Olmayan gelenekle, olmayan şeylerle. Hepsi olmayan, kendileri icat ettiler bunu.
İslam'da tecavüz var mı? İslam'da insan öldürmek var mı?
Bu kadar üstelik
İnsanda, İslam'da küçük çocukları başından vurmak var mı?
işte bu olmayan şeylerle geldiler ve bir dini kendi çıkarlarına göre.
Yani.